Hava gelmiyor değil mi?
Al. Sıkıntı olmaz da.
Samsun İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından teknik ekipman ve kıyafetlerin kullanıldığı sekiz il ve yirmi sekiz personelin katılımıyla yapılan kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer tehditler tatbikatı nefes kesti. Samsun'da her gün eğitim ve tatbikat gerçekleştirdiklerini ifade eden Samsun İl Afet ve Acil Durum Müdür Vekili Seyit Ahmet Seldüz şunları söyledi.
Afet farkındalık eğitimi verirken afet gönüllülük sistemini de vatandaşlarımıza anlatmaktayız. altı Şubat depreminden sonra ilimizde yaklaşık yirmi beş civarında afet gönüllümüz oluştu. Bunlara eğitim vermekteyiz. Bunları destek afet gönüllüsü yapmaktayız. Şu an itibariyle iki bin civarında destek afet gönüllümüz var. Bunu e, hedefimiz on yedi Ağustos depremine kadar e, üç bine çıkartmak. Yine başkanlığımızın e, on yedi Ağustos e, tarihine kadar, yani iki bin yirmi dört e, yılı on yedi Ağustos iki bin yirmi dört e, tarihine kadar bu sayıyı yüz bine çıkartmak. Yine başkanlığımız e, yüz bin arama kurtarma ekibi e, yetiştirmeyi hedefliyor on yedi Ağustos'a kadar. Bununla ilgili yine AFAD'da çalışmalarımız devam ediyor. Sahamız hiç boş kalmıyor. Depremde arama kurtarma, kamu kurum kuruluşlarına hızlı bir şekilde vermeye çalışıyoruz.